Ne oldu?
Tamam, sıkışıyor.
Ana.
Şey yap, boşalt. Motoru şey yap, remorktan gelin alın bunu bir.
Allah Allah.
Romorkluk var.
Ha.
Eğil o kenara yasla.
Şey mi abi? Ne? Sıkıntı.
Sıkışıyor abi ya, krank sıkıyor herhalde.
Ne anladın?
He?
Kesin ha?
Kesin değil ya.
Ha.
Ama bilmiyoruz şu an bir şey sıkıyor motor. Krank da sıkabilir.
Ha.
Ona eyle oraya yasla. O kenara.
Ha.
Romorktan gelip alacaksınız bunu.
Tamam.
Atla birinin arkasına da. Hadi.
Boşaltıp bitemez miyiz arkasından?
Yok yok abi, rampalar var.
Abi buji olabilir mi? Buji, buji.
Abi sıkışıyor motor. Motor sıkışıyor. Yani krank sıkması gibi yani.
Suyu var mı motorun suyu?
Var.
Açma açma açma.
Vardı dün abi.
Çok sesi kötü geldi ya. Gır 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 diye değil mi? Çalışma sesi.
Abi bas bakayım bir daha, bir bas şeye marşa. Bak şu an açıldı.
Bir şey böyle şey yani.
Demek ısınıyor açılıyor, ısınıyor açılıyor.
Ha, evet. İyi havadan.
Diğerleri önde değil mi?
Ben de <laughs>
Bak inşallah bujdadır.
Ben sikmeyeceğim abi, ben sikmeyeceğim.
Patladı ya bu. Ha.
Mustafa candır ya. Adım
Yani inşallah. Başka bir şey olmadı mı?
Bujidir buji.
O demek ki yakıt içinde yakmıyor, kalıyor, ondan sıkışıyor belki de.
Ha.
Şu an bir krank sıkması gibi bir şey sıkıyor böyle.
Bir de şaşkın şey.
Abi en güzel Honda.
Recep Usta ne yapıyorsun?
Hiç bozulmuyor ama.
Buji değişiyor abi.
Ne işte o işe yarar. Yoksa skuter'a şimdi la bir kış boyu yatıyor, bir tane basıyor tık diye çalışır. Hiç çalıştırmıyorum ben.
Açma lazım.
Ha.
Taktınız mı bujiyi?
Ha.
O da çirkin ya. Bunlara bunlara ne bakıyorsun abi?
Akü gitti.
Abartmayı severler bilirsin.
Peki benzin baktın mı, geleyim mi? Hortumu bir çek bakalım, benzin akayım mı?
Erken giderse ben bir saat uyuyorum, Allah için bana dokunmayın.
Hortumdan akmasına bak. Şam, şamandıradan bak.
İsmail onu yara bandıyla yapsak olur mu abi? Bakacağım bir de. Yani bungalova gidersek hemen beni kaldırmayın, gidek demeyin. Bir saat uyuyayım.
Buradan bir şey değil, motoru tutuşturacak.
Cikleyi bir kapat, cikleyi öyle çalıştır.
Ve İsmail'in sesini duymak istemiyorum abi.
Bas kanki.
Bak düştü.
Yine var vallahi yine fark ettim.
Bak bir şey yap.
Oğlum kaç kere biz yattık beraber evde sene değil, sensin var.
Ayak marşı mı var bunda?
Suyu var mı bunun?
Ha.
Suyla bir işi yok ya.
Açma orayı.
Açma lan, açma oğlum, yanarsın, açma.
Kapat kapat açma. Manyak mısın?
Duyuyor musun dayı?
Ümit abi giderken böyle motor yaptı.
Duyuyorum.
Bizde Özkan'da gaz kas vardı ya, su yoktu, haşladım.
Ne oldu, niye gelmiyorsunuz?
Aynı şeyi
Ama su mu da atmıyor.
Bujiyi değiştik de deniyoruz.
Vurdurak mı bir tane?
Aşağı ana yola indiniz mi?
Bırak bak.
Ana yol dediğine de biraz.
Yok ya, yukarıdayız.
Onlar bir
Daha inmedik.
İndik daha. Beni söyledi.
Bujiyi daha kalsın da.
Beni geri yolladı.
Abi eski de kalsın.
Sina yanımızda, haberin olsun.
Abi kahvaltıya bir baksınlar.
Kahvaltı hazırlıyorlarmış.
Akü mü bitti? Peki şu koltuğu bir açsana be.
Ben çektim orada. Arkamda niye geliyorum daha seni çektim?
Hayır.
Tamam sen geçtin mi? Neredesin?
Var, o da var. Daha yeni doldurdum.
Depoya koy abi. Depoya ama e, belki de şu an beyin çalışmadığı için de yağ vermiyordur.
Tabii beyin bozulmuştur abi.
Çıkartma.
Şey yani yağ pompası bozulmuş.
Çıkarsana abi.
Ne?
Ben şey
Bujiyi değiştik. Fakat motorun yağ haznesinden yağ
Pompası arızalandı muhtemelen.
inmemiş aşağı.
Alttan alttan.
Seyfi tahta mı kilitlemiş kendi kendine mi?
Altı çek abi.
İp transitte var. Transitte var ip. Yanınızda var mı ip?
Yok. Var var bende var.
Var varmış. Verme ya.
İpte bin lira.
Fiyatlandırmanı söyle abi.
İpte bin lira.
İp bin lira çekme bedeli.
Çekme bedeli de Fatih çeker muhtemelen dört yüz elli ile.
Emine de söyle, Emine
Orada
Aha, filtresi çıkarınca orada abi.
Kötü olmuş.
Yağ yakmış.
Yağ yakmadıysa kötü. İşte böyle bir durum var yani. Madem bu pompayı koyuyorsun, yağı çekmediği zaman da motoru
Şey vermedim abi.
Uyarı
vermedi mi? Seyfi abi uyarı vermedi mi? Var uyarısı mı?
Acaba, Marşa bassana var.
Ekranda uyarısı var normalde. Vermedi mi?
Geldi mi şöyle?
Uyarı verdi mi?
Yağı hiç eksiltmedi.
Hiç uyarı verdi mi? Yani baktın mı ekrana hiç? Yok.
Hiç bakmadım.
Aynen ha.
Gene iyi dayanmış o zaman.
Muhtemelen öyle.
Motor mu kilitledi şimdi?
Yağ abi, yağ yakmayınca bakmamız lazım işte.
Elimizde hazır üç yüz fit var. <laughs> Hemen çantamda.
Nereden bakıyorsun? Nereden bakıyorsun hocam?
Abi şurada hortum var. Ben
Ulan Seyfi'nin yüzünden üç yüz piyasası yükseldi abi. Depoya koyacaksın, onu iptal edeceksin ya.
Onun ağzını kapatsana.
Vallahi en sağlıklısı.
Yağın ağzını kapat ortak.
Yasin abi en eski o da bozulmadı. Biraz şans işi bence bu iş ya.
Evet. Şans işi de işte ciddi paralara mal oluyor ya.
Evet.
Direksiyonu döndürür.
Yok abi yok. Çok, çok Aynen buradan alırız.
Yavaş gideriz ya.
Şablonu oradan al.
Ha burada ne?
Ya. Ama ben sana şöyle gram, gram kitlemedi yani bak. Yani bu yağla çalışsın düzelir bu. Yani ısındığı zaman krankın üstünde plastikler var. Plastikler şişi, şişince sıkma yapıyor. Yani krank kitlemez. Yani çalışsın, yani çalışsın Şeyde krank normal. Daha vurma vurmayı.